Merhaba Darüşşafaka Tekfen ailesi. Umarım siz ve sevdikleriniz iyisinizdir. Bugün sizlere oynadığım en iyi 5'i ve kısaca sebeplerini sayacağım. Deron Williams'ı ve Allen Iverson'ı bu 5'in dışında bırakıyorum. 1 numaraya Carlos Arroyo'yu koyuyorum. Carlos Arroyo benim gördüğüm en zeki ve basketbola en hakim oyunculardan bir tanesiydi. Ve en belirgin özelliği de kazanma isteğiydi. 2 numaraya Scottie Wilbekin'i koyuyorum. Beraber oynadığımızda henüz yaşı daha çok genç olmasına rağmen hem Euro Cup'ı hem de Türkiye Ligi'ni çok domine etmişti. Ve kupayı kazanmamızdaki en önemli etkenlerden bir tanesiydi. Şu anda da kendisi Avrupa'nın en üst seviyesinde basketbol oynuyor ve Euroleague'de MVP adayı. Umarım daha da iyi yerlere gelecektir. 3 numaraya David Hawkins'i koyuyorum. David Hawkins benim gördüğüm en ilginç oyunculardan bir tanesiydi. Belki boyu biraz kısaydı ama 1 numaradan 5 numaraya kadar herkesi savunabiliyordu. Ve hem savunmada yaptığımız switchlerle hem hücumda post-up'ta içeri verdiğimiz toplarla birçok avantaj sağlıyordu bize. 4 numaraya Zoran Erceg'i koyuyorum. Zoran Erceg benim en sevdiğim 4 numara türünde oyuncu. Hatta bizim Berk Demir'e biraz benziyor şut olarak. Oyunu açıyor ve etrafındaki oyunculara da alan bırakıyor. Çok fazla ondan yardıma gelemiyorlar. O yüzden Zoran Erceg'i koyuyorum 4 numaraya. 5 numaraya Pops Mensah Bonsu'yu koyuyorum. Pops Mensah Bonsu gördüğüm en hırslı insanlardan bir tanesiydi. Birçok sakatlık yaşamasına rağmen hala Avrupa'nın en üst seviyesinde basketbol oynayabilecek bir karakterdeydi hırsı yüzünden. Hem pick and roll oyunu çok iyiydi, hem müdafası çok iyiydi, hem de topu nereye atarsak atalım yakalayabiliyordu ve bize çok fazla avantaj sağlatıyordu. Benim beraber oynadığım en iyi 5 bu. Teşekkürler.